İkinci dereceden fonksiyonlar konusuna hoş geldiniz. İkinci dereceden fonksiyonlar bir diğer adı ile bu fonksiyonların grafikleri paraboller olduğu için sizler bunu parabol olarak da biliyor olabilirsiniz. İlk önce ikinci dereceden fonksiyonların ne olduğunu bir açıklayalım öğrencilere.
Açıklayalım öğrencilerimize.
Genellikle ikinci dereceden denklemleri bilirsiniz. Bu özel durumdur. Bu ifadenin sıfıra eşitlenmiş hali. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğinizde iki tane x değeri buluyorduk değil mi? Bunu da x ekseni üzerinde atıyorum. Bir tanesi şurasıydı, bir tanesi de şurasıydı. Peki bu ifade fx'e yani diğer şekliyle y'ye eşit olursa ne olur?
Bulduğumuz x değerleri.
Hemen açıklayalım size. Bu ifade neden bir fonksiyon oluyor? Şimdi bunu y'ye eşitlemek demek artık değişken sayısını ikiye çıkardık demek. Hem x değişkeni var hem de buna bağlı olarak y değişkeni var. Eskiden bu sıfıra eşitti, değerleri rahatlıkla buluyorduk. Şimdi bunu bir bire eşitleyeceksiniz y yerine atıyorum. Bir ikiye, bir üçe, bir dörde hepsiyle alakalı eşitlik yapıp grafikleri çizeceksiniz.
Farklı noktalar gelecek.
Ne olacak? bire eşitlediğinizde iki tane nokta bulacaksınız yine. Şurası ve şurası. Tabi sallıyorum bunu. İlla bu noktalar çıkacak diye bir şey yok. ikiye eşitlediğinizde yine iki tane nokta. Hmm, çok enteresan. Peki sıfıra eşitlemiştik. Eksi bire eşitledim.
Eksi bire eşitleyelim.
Aşağı doğru ineceksiniz. Gene iki tane nokta bulacaksınız. Eksi ikiye eşitleyin, gene iki tane nokta. Sonra öyle bir noktaya eşitleyeceksiniz ki y yerine öyle bir değer yazacaksınız ki tek bir nokta çıkacak. Bütün bunları birleştirdiğinizde artık bir parabol grafiği bildiğiniz haliyle elde edeceksiniz. Yani y değiştikçe x değerleri de değişiyor. Dolayısıyla iki nokta dışında artık böyle sonsuza doğru giden bir ifade karşımıza çıkıyor. Demek ki ikinci dereceden fonksiyonların ikinci dereceden denklemlerden farkı buymuş. Bunu anladık. Demek ki böyle grafikler ortaya çıkıyor. Bunları nasıl yorumlayacağız? Şimdi onu da öğretelim öğrencilere.
Başlayalım.
Mesela bir tane parabol vermişiz burada. Bu parabolün x eksenini kesen noktalar nelerdir? Görüyoruz iki tane nokta var.
iki ile sekiz.
iki ve beş. iki ve sekiz özür diliyorum.
sekiz.
Bu noktalar normalde ikinci dereceden bir denklem çözdüğünüzde bulduğunuz x bir ve x iki değerleri var ya, aynen onlardır.
Denklemin kökü mü diyoruz?
Denklemin kökü, bunları sıfıra eşitlediğinizde ortaya çıkacak olan sonuçlar iki ve sekiz. Peki tepe noktası nedir? Bir parabolün kolları yukarı doğruysa tepe noktası dip değerdir, yani en alt değer. Ancak ileride göreceğiz bazen kollar aşağıya doğru olabiliyor. O zaman da ifadenin en yüksek değeri var. Öyle değil mi?
Evet.
Bu en düşük değer ve en yüksek değer aslında çok önemli. Bunu bir fonksiyon grafiği olarak değerlendirirken artıyorum bir kar zarar grafiği olarak düşünelim. Zararın minimum olduğu noktadır bu. Ya da bu şekilde ise atıyorum kar olarak düşünürsek karın maksimum olduğu noktadır.
Maksimum olduğu noktadır.
Türevde de karşımıza çıkacak, aman ha, tepe noktasını iyicene kafaya yatırın. Peki tepe noktası nasıl hesaplanabilir? Tepe noktası dikkat ederseniz iki ile sekizin tam ortasında, yani köklerin tam ortasında.
Ortasında.
Kökler toplamı neydi?
Eksi b bölü a'ydı.
Eksi B bölü A.
E kökler toplamının yarısı.
X bir artı x iki.
R eşittir eksi b bölü iki a diyeceksiniz.
iki A.
Tepe noktasının apsisi R, ordinatı K ile isimlendirilir.
K.
R değerimiz kökler toplamının tam ortasıdır. Kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a'ydı. Bunu ikiye bölün, eksi b bölü iki a.
iki A.
Peki k'yı nasıl bulacaksınız? Bunun için bir formül var aslında.
Formül var ama
Yazalım onu. dört a c eksi b kare bölü dört a'dır. Delta'dan çağrışım yapacak zaten size. Ama biz bunu pek tavsiye etmiyoruz. Ne diyoruz?
kullanmıyoruz değil mi?
F R diyoruz.
F R.
Yani fonksiyonda x gördüğünüz yere, fonksiyon ya bu, x gördüğünüz yere R değerini yazarsanız k ortaya çıkacaktır.
Bulduğunuz değer.
Tepe noktasını o zaman son olarak şöyle isimlendirelim. Tepe noktası R'ye K'dan oluşacak.
R'ye K.
R ve K tespit edilebilir. Y eksenini kesen nokta, y eksenini kesen nokta aha da burasıdır. Şimdi fx eşittir ax kare artı bx artı c değil miydi?
Evet.
Y eksenini kesen nokta x'e sıfırı verdiğinizde ortaya çıkacaktır. X yerine sıfır verin. O değer de hangisidir? C değeridir. Y eksenini kesen nokta o zaman ne oluyor? C. Tabii bu soru için kaç?
dört eşittir.
dört diyebiliriz. Peki en küçük y değeri kaçtır? Az önce söyledik. En küçük değeri burada inebildiği en düşük değer, yani eksi dört.
E, aşağıya indik. Kıvrıldığı yer.
En büyüğünü de söyleyiver. Ee, bu parabolün kolları sonsuza kadar gidiyor.
Söyleyemem.
Y değeri kaç olarak çıkıyor sonsuza kadar bilemeyiz bunu. O yüzden en büyüğünü söyleyemiyoruz.
Şunları yapalım öyleyse.
Peki şunu bulalım. F sıfır kaç? Bunu fonksiyon grafiklerinde zaten okumayı öğretmiştik sizlere.
Evet. Çizelim.
F sıfır demek x'in sıfır olduğu noktadaki y değeri. dört. İnce kalemle yapalım diyor bunları karışmasın diye.
İnce kalemlerimiz
İnce kalemlerimiz ya da sarıyla yapalım.
ya da pembe.
Peki f beş kaçtır? X'in beş olduğu noktadaki y değerine bakıyoruz.
Eksi dört.
Kaç olacaktır? Eksi dört. Peki f iki kaçtır?
F
F iki sıfır. Öyle değil mi?
sıfır. Evet.
O zaman şöyle. F on kaçtır? Burada F on şurada bir yerde. Öğrenci bunu göremiyor. Ama parabollerde şöyle bir mantık vardır.
Bir değeri var.
Şimdi bakınız, burası çok önemli. Şu kollar var ya, her ne kadar tam simetrik çizilmediyse de şöyle yapalım biz.
Çok güzel.
Simetrik ilerler. Unutmayın. Şu R'ye biz aynı zamanda simetri ekseni adını veriyoruz. Simetri ekseni demek sağdan kaç birim ilerliyorsa soldan da aynı şekilde ilerliyor demektir.
Soldan da o kadar.
Şimdi dikkat edin. F onu soruyorum. Köke iki birim uzaklıkta. F iki burada. Peki köke iki birim uzaklıktayken bunun y değeri kaç? dört mü? F on da emin olun ki kaç olacaktır? dört olacaktır. Neymiş efendim? Simetri ekseninden itibaren sağa sola doğru eşit uzaklıkta giderseniz x değerleri için aynı y değerlerini yakalayacaksınız. Burayı açıklamak için şöyle bir mantık söyleyeyim. beşten altı çıkartıyorum. Eksi bir. Şurası mı? beşe altı ekliyorum, on bir. Burası mı? F eksi bir ve F on bir eşit olacaktır. beşten on çıkartın, on ekleyin.
Simetrik olacak.
Ya da simetri değerinden şu R'den istediğiniz kadar değer ekleyip çıkartabilirsiniz.
Şurada bir anlam kargaşası olmasın da şu iki, iki şey dedik ya, dört Ama biz iki birime karşılık F ikiyi dört gibi öyle algılamasınlar.
O zaman şurası dört. Heh. Yok, f iki dört değil. f iki sıfıra eşit.
Aha.
Şurası iki birim uzaklıkta olduğu için orijine iki birim uzaklıkta olduğu için dörde eşittir. E buradan da bu kökten de iki birim sağ tarafa giderseniz aynı değeri yakalayacaksınız.
F iki değil yani orada.
Bunu açıkladık. Peki mantığınıza az çok yattığını umuyorum. Şimdi ne dedik size? Bu ifadeler aslında birer fonksiyondur. Fonksiyonlarda x ve y değişkenleri vardır. X'in alacağı değere göre y hareket eder. Adam şöyle bir soru yapıştırmış. Bir tane parabol var. Eksi bire üç noktasından geçtiğine göre. Artistlik yapma diyorum. Eksi bire üç noktasından geçiyor demek. X'i eksi bir iken y'si üç olacak demektir.
Y.
Yani siz x yerine eksi bir yazdığınızda y yerine üç yazabilirsiniz. Bu durumda m değeri kaçtır? Hemen bakalım.
Hemen bulalım.
Y yerine üç yazalım. Eksi birin karesi birdir. Artı şuraya eksi bir yazarsak eksi ah şöyle yapalım.
Dağıtalım. Artı bir diyelim.
Hayır, böyle yapacağım. Eksi iki m artı bir artı m artı altı.
iki m artı bir
Burası iki, sekiz, üç eşittir. sekiz eksi m'den işlemi yaptığınızda m'in beş çıktığını göreceksiniz. Neymiş? X eksi bir iken y değeri üç.
Y
X yerine eksi bir, y değerine üç yazdım. Şunu gönderiyoruz ve geliyoruz diğerine. Bu yine bir tane fonksiyon vermiş. İkinci dereceden bir denkleme ait fonksiyon. İkinci dereceden bir fonksiyon. Grafiği üzerinde apsisi ile ordinatının toplamı on sekiz olan nokta. Şimdi bu ne demek? Apsis diyelim ki bakın.
noktanın bir de ordinat.
Hiç şey yapmayın. Yani soru farklı diye tedirgin olmayın. Mantığınız var sonuçta. Siz apsisin de ne demek olduğunu biliyorsunuz. Ordinatın da.
Ordinatını.
Apsis x değeridir. Ordinat y değeridir. Nerede bu kalemler diyorum ya.
Al pembe.
Yok pembe. Apsis x değeridir. Ordinat y değeridir. Yani x artı y kaçmış?
on sekiz.
on sekizmiş. Peki başka ne söylüyor bize? Başka bir şey söyleme ama ben fx'in y olduğunu biliyorum. Ha, x artı y on sekizdi. Burada da y var. Bakın şimdi y eşittir x kare artı beş x artı iki. Ben şuradaki y yerine on sekiz eksi x diyebilir miyim?
Çok rahat.
Diyebilirim. on sekiz eksi x eşittir x kare artı beş x artı iki. Kaktırın hepsini bu tarafa, ikinci dereceden denklem çözmeyi biliyorsunuz çünkü. Ne olacaktır? sıfır eşittir x kare artı altı x. Şurası kaç olacak?
Eksi on altı.
Ee, eksi on altı.
on altı.
Eksi on altı ise burası artı sekize eksi iki. Çarpanlarını ayırın lütfen. O zaman x bir eksi sekiz olacak. X iki iki olacak. Doğru mu? Bu noktanın ordinatını soruyor bize.
Evet.
Zaten iki yazsak da eksi sekiz, özür diliyorum. Ee, iki tane nokta çıkıyor.
Toplam on sekiz noktanın ordinatını soruyor.
iki tane nokta çıkıyor.
Evet.
İlk önce ikiyi yazalım. F iki ordinatı yani y...
Evet. F iki.
<coughs> Pardon. <laughs> Sen anlat.
Şimdi x yerine iki yazıyoruz arkadaşlar. Kendine geldin mi hocam?
Kendime geldim, böyle kaptırıp gidiyorum ya. Ses boğazda düğümleniyor. Kusura bakmayın. Düğümlendikten sonra artık farkına varamıyorsun. Susmuyorsun. Devam ediyorsun. Sustum. İki tane ordinat çıkıyor karşımıza. F ikiyi bulalım ilk önce.
iki kök gibi.
<clears throat> dört artı
on altı.
Hocanın ruhuna Fatiha olacak birazdan. Bir de f eksi sekizi bulalım.
Sırtına vur.
Yok. Kaç olacaktır?
altmış dört eksi kırk artı iki
Artı iki. Yok. Tam düşündüğüm gibi iki tane değer çıktı. X değerleri farklı. Bir tanesi iki. Bir tanesi eksi sekiz.
olmasına rağmen
Rağmen fonksiyon şöyle. Hop, ortak bir tane y değerinde, yani kaçta? on altıda birleşti diyebiliriz. Tamam. Mesela anlaşılmıştır herhalde.
gelsin.
Peki. <clears throat> Sen soruyu oku Raşit Hocam, ben suyumu içeyim.
Y eşittir x kare artı iki m artı dört x artı yedi m, yedi m eksi iki parabolü x eksenine orijine göre simetrik iki noktada kestiğine göre bu noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir?
Şimdi orijine göre simetrik şekli bir düşünelim kafamızda.
Evet.
Orijine göre simetrik iki noktada kesiyorsa, atıyorum şurası eksi a ise şurası a olacak.
Bu bizim neyimiz?
Yani bu bizim R'miz ama şu anda ona girmeyeceğim ben. Kökler toplamının sıfır olduğunu görsün çünkü öğrenci.
Evet.
Bu aslında ikinci dereceden denklemlerde gördüğünüz bir soru tarzının aynısı, parabole dönüştürülmüş hali. İki farklı noktada kesiyor ve orijine göre simetrik. O zaman bu köklerin toplamı nedir?
sıfır.
Sıfırdır. Kökler toplamını sıfıra eşitleyeceksiniz. Hadi yapalım. Eksi b bölü iki a eşittir sıfırdan. Eksi iki m eksi dört eşittir sıfır.
M eşittir eksi iki.
Ee, m kaç çıkacaktır buradan?
Eksi iki.
Eksi iki. Yerine yazalım. Y eşittir x kare. Buraya eksi iki yazarsak zaten sıfır.
sıfır zaten.
Eksi on dört eksi iki eksi on altı mı? Bitti. Şimdi bize ne diyor? Bu noktalar arasındaki uzaklık.
iki a istiyor.
Orijin, x eksenini kestiği noktaları arıyorum ben. O zaman bunu sıfıra eşitleyeceğim. X kare eşittir on altıdan x ne çıkacaktır?
Artı eksi dört.
Artı eksi dört çıkacaktır. Burası dört, burası eksi dört. Aradaki mesafede kaç birim olacaktır? sekiz. Yani parabolün şeklini kafamızda yavaş yavaş ne yapıyoruz?
Canlandırıyoruz.
Canlandırıyoruz. Peki.
Çok önemli.
Bunu da gönderelim.
Kare mi?
Yanda y eşittir sekiz eksi x kare parabolü verilmiştir. Buna göre şeklin içine çizilen karenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bakın gene parabole ait bir şey bilmiyorum. Yani çok fazla bir şey çözmedik değil mi henüz?
Evet.
Ama böyle bir soru çıktı karşıma. Ancak şunu söylemiş. Bir kere y eksi eşittir sekiz eksi x kare tepe noktasının burada olduğunu görüyoruz. Bu parabol içerisinde bir kare çizilmiş, bu karenin alanı. Bir kere şurada kareyi bir kenarını iki eş parçaya böldüğünü görüyorum ben.
Eş. Evet, o önemli.
Şuraya A noktası desem burası eksi A olacak. Öyle değil mi? Peki burası iki A birim uzunlukta değil mi şimdi?
Karenin.
Karenin bir kenarı iki A birim uzunlukta.
Evet.
O zaman şurası da iki A birim uzunlukta olmayacak mı kardeşim? Olacak. O zaman bunun apsisine bakıyorum A. Ordinatı yani şu noktanın y değeri ne olacaktır? iki A. Burayı çok net bir şekilde algılamanız lazım. X değeri A iken y değeri iki A çıktı. Şimdi parabolde yerine yazacaksınız. X gördüğünüz yere A yazdığınızda sonuç iki A.
Eşittir sekiz eksi a kare. Kaktırın bu tarafa. A kare artı iki a eksi sekiz eşittir sıfır. Artı dört eksi ikiden x bir, pardon a bir diyelim iki çıkacak.
dörde iki.
A iki eksi dört çıkacak. Biz pozitif olarak almıştık.
Evet.
O zaman burası iki olacaktır. Karenin alanını soruyor. Burası iki ise burası eksi iki. Yani bir kenarı dört birim. dört kere dört.
on altı.
Yani aslında soru hiç de düşündüğünüz gibi zor değilmiş. Mantığınızla düşünürseniz ifadeyi neyi istediğini gayet rahat buluyormuşsunuz.
Şey de diyebiliriz değil mi? Şu nokta nokta doğruyu sağlar mantığı aslında bizim yaptığımız.
Tabii ki bu nokta e, tabii buradaki doğru olmuyor ama yani parabolü denklemi sağlamak zorunda. X yerine o yüzden A yazdığımızda Y değeri de iki A çıkacaktır.
Evet.
Bunu gönderelim ve bu nasıl iğrenç bir çizimdir? Bunu açıklayalım ilk önce. Şimdi parabolü didik didik edelim demişiz ya. Bu şuradan geçmesin Raşit Hocam. Tam şöyle orijinden geçsin. Tam orijinden geçen bu parabolün adı nedir?
Orijin parabolü.
Orijin.
<laughs>
<laughs> Y eşittir. Hani diyelim ki y eşittir x kare olsun.
Ay.
Normalde ax karedir ama bu parabolde şunu açıklamak istiyorum size.
Hı hı.
Y eşittir ax kare parabolünde bunu çizmişiz, bir de şunu soralım. Y eşittir iki tane ax kare olursa ya da iki x kare olursa. Kolları biraz daha ne yapması gerekiyor? Birbirine yaklaşması gerekiyor. Yani şu katsayı büyüdükçe bu kollar birbirine ne yapacaktır? Yaklaşacaktır. Neden? Az önce atıyorum bir verdiğimde bir çıkmıştı. Şimdi bir verdiğimde kaç çıkacak? Şurası iki x kare olduğunu düşünürsek x'e bir verdiğimizde kaç çıkacak şimdi?
iki.
iki çıkacaktır. Öyle değil mi? Y eşittir on x kare. Bunu düşünelim. O zaman kolların birbirine ne yapması lazım?
on çıkacak.
Yaklaşması lazım değil mi? bir verdiğinde sonucun kaç çıkması gerekiyor? on. O zaman şunu söyleyebilir miyiz çocuklara? Şu katsayı büyüdükçe kollar birbirine ne yapacaktır?
Yaklaşacaktır.
Yaklaşacaktır. Katsayılar küçüldükçe uzaklaşacak.
Uzaklaşacaktır.
Hatta ve hatta katsayı mesela bir bölü on x kare. Şöyle olsun. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Y eşittir eksi bir bölü on x kare ama dikkat edersek daha da küçülttük değil mi?
Evet.
Hatta ve hatta y eşittir eksi on x kare. Katsayı iyice ne dibe düştü? bir verdiğinde bunu eksi ona kadar ne yapacak?
İndirecek.
Götürecek. Bir bunu düşünebilirsiniz. Bunun dışında başka şeyler de var anlatmak istedim ama burada şekil artık basketbol topuna döneceği için şöyle. Gerçekten de ona dönmüş. Onları özel videoda açıklamak istiyorum çocuklara.
Tamam.
Peki. Şimdi burada da farklı bir şekilde didik didik etme. Yanda y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü verilmiştir. Buna göre A, B, C'nin işaretlerini inceleyiniz. Bana şunu söyleyin.
Abi negatif.
A nedir?
İlk onu görebiliyorum.
Negatiftir. İlk bilmeniz gereken şey o. Eğer bir parabolün kolları aşağıya doğruysa A sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük. Eğer sıfırdan büyük olsaydı kolları yukarı doğru.
Evet.
Sıfıra eşit olsaydı?
Yapacak bir şey yok. Boş geçerdik.
Sıfıra eşit olsaydı parabol olmazdı. Dikkat edin, doğru denklemi ortaya çıkardı.
Doğru olurdu.
Ki bu sorulan bir sorudur ona göre. Peki A sıfırdan küçük. Gelelim B ve C'nin işaretleri. C direkt gözüküyor zaten. C burasıdır demiştik.
Eksi geldik B'ye.
C de eksi. Peki B'yi nasıl bulacak çocuk?
Bilmiyorum işte ne yapacağız.
<laughs> Öğretmek lazım sana. Tepe noktasından. Tepe noktasının apsisi yani R değeri burası değil miydi?
Evet.
R neye eşitti?
Eksi b bölü iki a'ya geldik yoruma.
Eksi B bölü iki A. Peki burası negatif değil mi şu anda?
Negatif.
Yani bu da sıfırdan küçük. B'yi incelemek için de buna bakacaksınız. Ha, sıfırdan küçük A negatifti zaten. Dur sakin ol. A negatifti. Bunun sıfırdan küçük olması için şu anda pozitife dönüştü. O zaman B'nin de ne olması gerekiyor?
Evet. Negatif.
Sıfırdan küçük olması için işlem sonucunun negatif olması gerekiyor. Dolayısıyla B'de nedir diyeceksiniz? Negatiftir diyeceksiniz. Bakın A'yı, B'yi, C'yi hepsini inceledik. Aslında inceleyeceğimiz bir şey daha var. Ne?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsan niye oturdun buraya? Delta B kare eksi dört A C.
<laughs> Kökler top.
Neden inceleyeceğiz biliyor musunuz? Çünkü bu x eksenini iki farklı noktada kesmiş. İki farklı noktada kestiği için delta ne olmak zorunda?
Evet. Sıfırdan büyük.
Sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu da bize b kare büyüktür dört A C olmak zorundadır. Bu gerekliliği hatırlatıyor. Neden söylüyoruz? Test kitaplarınızda karşınıza çıkabilen bir ifade. Hadi size bir şey daha söyleyelim. Şu delta var ya, şu delta. Bu delta çok önemli. Delta sıfırdan küçükse parabol x eksenine uzaktır, kesmiyordur.
Evet. Kesmiyordur. Kök yok.
Delta sıfıra yaklaştıkça parabol de x eksenine yaklaşır. Delta sıfıra eşit olduğu anda parabol x eksenine ne yapar?
Teğet olur.
Teğet geçer. Delta sıfırdan büyük olduğu anda da artık iki noktada ne yapmaya başlar?
İki kök olur.
İki tane kök olacağı için ikinci dereceden denklemlerden hatırlıyorsunuz ya. İki tane kök olacağı için iki farklı noktada keser.